Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirim açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin olay yaratan fotoğrafları geldi arkadaşlar. Murat Yıldırım ve İman Elbani hiç görmediğiniz fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en son şık fotoğrafları sizlerle bölüşüyoruz. Murat Yıldırım ve İman Elbani arasında olaylı haberler yayılıyor arkadaşlar. Bu haberler doğru mu? Murat Yıldırım ve İman Elbani bunu açıklama getirecek mi? Herkes çok açıklamanı bekliyor. Yepyeni video için kanalıma abone olmayı. İyi seyirler. Teşekkür ederim.